Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hassasiyet videosu atacağım. Hemen eğitim sahasında bir hassasiyet, bir kontrol falan bir şeyler vereyim. Ee, hemen girsin. Arkadaşlar lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, hemen hassasiyetten başlayalım. Arkadaşlar jiroskop hassasiyetleri bunlar. Yani kullanırsanız kullanırsınız. Ne yapayım bakayım. Ee, şöyle bir sprey atabiliyorum. yirmi dört var. üç x. Bak. Ya dur, buraya değil. Şuraya. Bir uzaktan bunu atayım. Bekleyin. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, spreyimize geçebiliriz. Dur bir dakika, yatıyordum, bekleyin. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben beş parmak oynuyorum da spreyimiz. Evet, nasıl oynuyorum biliyor musunuz? Bir parmağım bu, bir parmağım bu. Bir parmağım bu. Şu ikisi aynı parmak. Şu ikisi aynı parmak. Ee, bir parmağımla bu. Bir parmağımla bu. Bir de bu. Bak. Hani dört parmak oynadığı parmak var ya. Onunla bu. Ee, bir tane yürüme parmağı var. Bak. E, oğlum parmakların adını unuttum. Beynimi sikeyim ya. Baş parmak. Burası. Baş parmak. Burası da baş parmak. Aa, bu neydi ya? Yorumlara yazarsınız. Da ben beş parmak oynuyorum. Net söyleyeyim. Arkadaşlar sizin için mikrofon almak için para biriktiriyorum. Siz abone olup like atarsanız. Ücretsiz abi. Ücretsiz.
Neyse. Çok kısa bir video oldu ama e, görüşürüz. Bay bay. Sizleri öpüyorum. Sizin yorumlarınızı can ağzıyla okuyorum. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Hadi bay bay. Kapatsana oğlum. Kapatsana lan. Kapatsana. Kapat oğlum.